Kan şekerimizi bu gördüğünüz teknolojiler iki dakikada bir ölçerek bize bir veri gönderiyor. Dolayısıyla siz kan şekerinizin yükselişte mi olduğunu, düşüşte mi olduğunu çok kolaylıkla görebiliyorsunuz ve buna göre kararlar alabiliyorsunuz. altı aydır yapay pankreas sistemi dediğimiz sistemi kullanıyorum. Yapay pankreas nedir? Şöyle ki iki dakikada bir ölçen bir sensörüm var. Kolumda da bir insülin pompası, ihtiyacına göre insülin gönderen bir pompa var. Şimdi bu iki sistem birbiriyle konuşuyor. Buradan gelen veriyi insülin pompam gördüğü zaman şey yapmaya başlıyor. Diyor ki ihtiyacıma göre insülin gönderiyor. Benim burada yaptığım tek şey, kahvaltı ediyorum şu anda, öğle yemeği yiyorum ya da akşam yemeği yiyorum diye sistemi bilgilendirmek. Sistem de yakından kan şekerimi takip ederek doğru kararı verip benim aslında karar verme yükümü elimden alarak mental bir rahatlık sağlamamı, daha normal hissetmemi sağlıyor. Bunun yanı sıra diğer önemli konuysa hipoglisemi. Gece hipoglisemi riski hepimiz için büyük bir korku. Çünkü bu hipoglisemi sonunda, yani kan şekeri düşüklüğü neticesinde komaya girebiliriz. Hatta daha vahim sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. Sırf bu hipoglisemiyi yaşamamak için birçok diyabetli kan şekerini iki yüzün üzerinde tutuyor ki bu da uzun vadede komplikasyonlara sebebiyet verebilmekte. Dolayısıyla gece hipoglisemiye girdiğim anda bu sistem kendini durduruyor ve kan şekerimin doğal yolla yükselmesini sağlayarak ekstra bir şeker almadan düzene sokuyor. Ve ben de sizler gibi, herkes gibi kan şekerim ideal aralıkta sabahları uyanarak güne başlıyorum. İyi uyandığım bir güne de iyi devam etmem çok daha olası olabiliyor.